Yeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar video çektim ama yarım kaldı, şarj bitti arkadaşlar. O yüzden ben size o evimi göstereceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar beş altı dakika gösterip dışarı gideceğim arkadaşlar. İş var. Tamam arkadaşlar, oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Şu evi yapmıştım arkadaşlar. Şimdi altını yapacağım arkadaşlar. Abi bu ev değildi arkadaşlar. Bu Galatasaraylı ev yapmıştık ya sizinle birlikte. Bu ev değildi arkadaşlar. Aa, şu evdi arkadaşlar, onu yapmıştım. Şarj bitti, o yüzden yapamadım. Tamamladım arkadaşlar. Üstünü de camla kaplayacağım ve açacağım yine. Evet arkadaşlar, camla kapladım. Şimdi içeriği tamamlayacağım arkadaşlar. Önce şöyle arkadaşlar, önce al böyle geçelim arkadaşlar. Bir şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bize ne lazım şimdi? Bize öncelikle yatak lazım. Kırmızı yatak istiyorum. Başka arkadaşlar ışık lazım. Bu ışığı istiyorum. Başka ne lazım bize? Başka dolapla kitaplık lazım yani. Arkadaşlar kitaplığı da şuraya koyalım. Neden kitaplığı nereden aldı arkadaşlar? Arkadaşlar şeylerimi alıp açıyorum yine. Evet arkadaşlar, şeylerimi aldım. Siz de bakın böyle ışık var, yatak var ve kitaplık var arkadaşlar. Işığı öncelikle koyalım. Işığı ben dolap neden koyuyorum ya? Işık bir tanesi şurada olsun arkadaşlar. Tavana koymayı koymayalım. Şöyle tamamladır arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi kitaplık. Kitaplığın burası olsun. Şöyle arkadaşlar. Tamam, kitaplık da tamam. Şimdi kırmızı yatak arkadaşlar. Şöyle birisi burada, birisi burada, burada da olsun. Arkadaşlar akşamları kitap okuduğumuz için burada da olsun. Şöyle koyalım. Olur mu böyle ya? Hı. Olmaz. Şöyle. Olmaz ya. Neden öyle olmuyor ya arkadaşlar? Yorumlara yazın neden olmuyor? İnsene oğlum.
Tamam, indik arkadaşlar. Tamam, bir kitaplık yeter oraya da arkadaşlar. Şimdi bize oturma oturma. Şimdi bize şu lazım arkadaşlar. Bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Bize arkadaşlar bize ne lazım? Bize koltuk lazım. Arkadaşlar şöyle koltuk arıyoruz. Bu koltuk değil oğlum. Şimdi şuraya gelelim. Burada koltuk var arkadaşlar. Bu olsun bu seferlik. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya koymayalım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Kalk kalk oturma. Arkadaşlar yorulduğu için oturuyor. Şöyle koyalım. Tamam. Bu da tamamlıdır arkadaşlar. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Böyle. Orada tam olmasın da. Şuraya koyalım. Şuraya, bir de şuraya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o da tamam, tamamlıdır. Şuraya da koyalım. Evimiz birazcık parla, parlatılsın arkadaşlar, değil mi? Şöyle şunu da şuraya koyalım. Tamamlıdır arkadaşlar. Şimdi evimiz güzel olduysa abone olun. Güzel olmadıysa beğenin. Hadi dışarıya gidelim. Ay ne yaptım ya yine. Ay silmişim. Şunu şuraya koy, tamam arkadaşlar. Şimdi dışarıya gidelim. Arkadaşlar ilk önceki yaptığımız e, ev buydu. Nerede o ev? Aa, şuydu arkadaşlar. Bu güzel olduysa abone olun. Abone olun. İçeriye de bakın isterseniz. Abone olun. Bakın arkadaşlar, abone olun. Şurada da e, şu evde de like atın. Şu eve eğer güzel olduysa like atın. Eğer şu ev güzel olduysa yorum yapın.
Eğer şu güzel olduysa paylaşın arkadaşlar. Abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Bergüzar Z B kanalında da e, neden video atmıyor çok benim gibi, Bergüzar Z B'ye de abone olalım. Hadi abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.